Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Evet arkadaşlar, neyle başlıyoruz, ne diyoruz yayına her başlarken? Sizlere, sevdiklerinize, ailenize, kendime, sevdiklerime, aileme sağlık ve sıhhat dileyerek başlıyoruz. Şimdi bugün şöyle diyeceğiz. Yani e, kopukluk yaşıyoruz aklımızdaki kişilerle, çoğumuz kolektif böyle gidiyor. E, iki ileri bir geri. Peki şöyle diyelim, yakın zamanda senin ve benim hayatıma başka birileri girecek, birbirimiz için bir anı olarak mı kalacağız diye bir soralım bakalım bizi neler bekliyor. Yakın zamanda, önümüzdeki yakın zamanda hayatlarımıza başkaları girecek yoksa birbirimiz için bir anı olarak mı kalacağız diye soralım bakalım. Beğenen, takip eden ve paylaşım yapan canlarım için soruyorum. Sizin beğenileriniz, takipleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Bana tabii ki katkı oluyor. Siz de açılım e, yap, yapıyorum ben de sizler için. Siz de o şekilde faydalanıyorsunuz. Ben de niyetlerimi beğenen, takip eden ve yorum yapan canlarım için alıyorum. Lütfen beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmayalım. Evet, aklımdaki kişi. Seninle belirsiz süreçlerden geçiyoruz, bir türlü toparlayamıyoruz. Yoksa yakın süreçte birbirimiz için bir anı olarak mı kalacağız artık? Hayatlarımıza başkaları mı dahil olacak diyoruz. Evet, zamansız zamana biliyorsunuz. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman için alabilirsiniz. Aklımdaki kişi, seninle belirsiz bir süreçten geçiyoruz. Bir türlü toparlayamadık. Yoksa birbirimiz için bir anı olarak mı kalacağız? Hayatlarımıza başkaları mı dahil olacak? Bakalım. Bakalım neler diyecek kartlar bize. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ki yani çok ya bir evlilik, nişan, yani bir ciddiyet birliği içine önce e, ilişki buraya doğru evrilmeye başlamış. Aklınızdaki kişiyle sizin. E, ve sonra bunlar hep ertelemeye gitmiş. İşte zaten belirsizlik, e, bir türlü tamamlanama bunda, tamamlanamam ama bundan. E, belirsizlik ve yolunda gitmeyen şeylerde tıkanmışsınız. Siz kendinizi kollamaya, fazla ezdirmemeye ulaşırken o kişi iletişimleri azaltmış aklınızdaki kişi. Ve evet, çoğunda hatta arka dönüş sizde de, aklınızdaki kişide de, e, çoğunuzda da hala havada olan belirsiz bir ilişki gidiyor. E, şimdi aklınızdaki kişi nedense net tamamlayıcı bir adım atmamış.
Atamamış demeyeceğim arkadaşlar. Atmamış. Ke, e, kah ego yapmış, kah kararları tam böyle net olamamış, atmamış. Fakat bu kişi sizden etkilenen, hoşlanan, size çekilen bir kişi olarak görüyorum. Devam ediyoruz. Aklımdaki kişi. Bir türlü ilişkiyi toparlayamadık, tamamlanamadık. Birbirimiz için bir hayal olarak mı kalacağız? Yakın zamanda yoksa hayatlarımıza başkaları mı dahil olacak diye sorduk, devam ediyoruz. Evet, yani toparlayamamış, büyük adımlar atmamış demiyorum. E, atmamış diyorum, evet, atamamış <laughs> demiyorum. Şimdi arkadaşlar e, sizin e, kendinizi böyle e, ona tamamen onun isteğine bırakmanızı istemiş. İşte ben istedim mi görüşelim, istemedim mi görüşmeyelim. E, ben birden aniden bir netlik e, istersem kabul et, istemezsem de devam et gibi böyle bir e, şeyle karşılaşmışız maalesef. Şimdi e, hızlı hızlı bir ay içinde hızlı bir şekilde sizin için e, güzel bir gelişme görüyorum. Ama yani bu aklınızdaki kişiden büyük bir çaba görmüyorum. Şöyle ki evet e, sizin için tekrardan böyle pozitif düşüneceğiniz, enerjik olacağınız, hayata hani bu belirsizliklerden, bu artık sevgisizlikten bıktınız, usandınız, hayata daha pozitif bakacağınız bir sürece gireceksiniz. O kişi daha çok çalışmasına, işte okuluna, kendi meşgul olduğu şeye odaklı. Yani size, evet size boş değil ama bir türlü size o değeri, o netliği, tamam bu yolun sonu budur da vermiyor, hala da vermiyor. Veremiyor değil, bekliyor, vermiyor. Ve ara ara ayrılmalar, kopmalar, e, tekrar ufak ufak adımlarla tabii ki siz de duygulara yenilerek tekrar birleşmeler e, olmuş olacak gibi de gözüküyor. Maalesef ki bu kişi de e, devamlı fikir ayrılığı, e, aşağıya koyup dolmamak, yukarı koyup almamak gibi durumlar oluşmuş. Peki siz birbirinizin için, birbiriniz, birbiriniz için bir anı olarak mı kalacaksınız? Hayatlarınıza gerçekten başkaları mı dahil olacak diyelim. Bakın. Yani sizden hoşlandığı halde sizi hani sevgi de var aman tamam hani böyle bir aslında aşk olarak bir sevgiyle girilmiş, sonra tabii e, monotonluklar, işte etkileşimler, fikir ayrılıklarından biraz evet negatifleşmiş. Ama bu kişi gene çekiliyor, gene size karşı tutkulu ve sevgili, fakat e, o büyük adımı, o ciddiyeti bir türlü sağlamıyor, sağlamıyor. Evet arkadaşlar, yakın süreçte birbiriniz için bir anı olarak mı kalacaksınız? Şimdi şöyle arkadaşlar, sizde şöyle bir düşünce var. Tam netlik istiyorum. Seviyorum. Evet. Ee, yani e, kendimi kandırmayayım ve açık sözlü konuşuyorsunuz şu an karşımda. Ama ben artık ilişkimin ilan edilmesini, duyulmasını ve ciddiyete gitmesini istiyorum. Bana küçük adımlarla geleceksen düşün taşın gelme diyorsunuz beynen, fikren ve böyle de benim kafam karışık değil. Benim kalbimde, beynimde senin yerin belli. Senin bu eksikliklerinden, bu yetersizliklerinden bıktım. Ya dolu dolu teklifle, toparlayarak, büyüterek gelirsin ya da evet sevgim var. Sendeki o etkiyi de alıyorum ama buna anlam veremiyorum. Yani başka bir fikirler mi aklına giriyor? Ee, ki şöyle, evet böyle acabaları var. Acabaları var. Ama o küçük adımlar, o küçük sevgi sözcükleri artık size yetmeyecek. Diyorsunuz ki hayır, çaba göster, emek ver, zorla ama bana teklifle gel diyorsunuz. Ve e, arkadaşlar şöyle söylüyorum. E, bu da tıkanacak biraz çünkü size boş değil. Boş değil. Ee, yani e, dört ay içinde arkadaşlar. üç dört ay içinde. Çabuk değil. E, bu ciddiyet konusunu, bu e, netlik konusunu hızlandırmayı düşünüyor. Bu ara gene iletişimleriniz kopabilir, gene terslikler yaşayabilirsiniz. Ama özünde, beyninde düşündüğü sizinle bütünleşmek. Sadece gitgellerinden, biraz da fikir ayrılıklarından, etraftaki kişilerin gazlarından, sizden olmaz, işte zaten anlaşamadınız, anlaşamıyorsunuz, maddi manevi uymuyorsunuz gibi gibi dolduruşlardan geri çekiliyor. Şimdilik önünüzde şöyle diyorum arkadaşlar, dört ay gibi bir süreç görüyorum. Bu süreçte hmm, oldu oldu, olmadı o zaman şapkamızı önümüze koyacağız. Zaten onu söylüyorsunuz ya tam gel ya istemiyorum. Ee, dört ay bir süreç, üç dört ay arası bekleyeceğiz. Oldu oldu, olmadı o zaman değerlendireceğiz. Ha bu arada ne yapacağız? Gene bakacağız, izleyeceğiz. Neler düşünüyor, nasıl gidiyor. Katinamıza da soralım. Aklınızdaki kişiyle siz birbiriniz için artık bir hayal olarak mı kalacaksınız? Yoksa hayatlarınıza birileri mi girecek? Yakın süreçte toparlanacak mısınız? Aklınızdaki kişiyle ilişkiyi büyütebilecek misiniz? Yoksa birbiriniz için bir hayal olarak kalıp hayatlarınıza başkaları mı dahil olacak? Bakalım bir de Katina'mızdan alalım. Arkadaşlar sizden size yaptığı eksiklikleri mıça mıça tamamlayacak olarak görünüyor. Evet böyle bir lodos, bir esinti var. Ee, şu an yani e, Kişi var ortada ama netlik yok. E, kafa karışıklıkları, başka insanlara meyiller görüyorum. Fakat bu sizinle birleşmeyi, tamamlamayı daha ön plana alacak. Aile kurmak istediğim, ailem olabilecek kişi ya da aile birliğini devam ettirmeliyim diyecek gibi gözüküyor. Tabii düşünceler, fikirler değişiyor. E, olumlu olabiliyor, olumsuz olabiliyor. Biz burada üç dört aylık bir süreç gördük. Bunun takibinde olacağız, bakacağız. Hakkınızda en hayırlısı şu an yeni birileri pek yok. Öpüyorum sizi, seviyorum.